Herkes kafasına göre hareket etmeye başladı. Hele Nedret. Çekip konuşacağım. Ama sen merak etme. En kısa zamanda bir çeki düzen vereceğim. Onlara da kendime de. Bu böyle olmaz.
Benim sorduğum bu değil ki Sultan Hanım. Ne anlatıyorsun bana? Sen benim neyi sorduğumu çok iyi biliyorsun. Beni üzme. Benden kaçabileceğini zannetme. Benden ne gizliyorsun Sultan? Baba, Saadet abla bayıldı.
Bırak başını. Bırak başını.
Anne yok bir şey. İyiyim ben.
Yoksa niye bayılacaksın ki kızım? Var bir şey demek ki.
Kızım açlıktan falan olmasın ya. Sen yedin bir şeyler.
Yedim baba. Anlamadım ki ben de niye oldu.
Dur öyle birden kalkma, kötü olacaksın yine.
Ya baba bir hastaneye falan mı götürsek? Gerek yok ya. Ya e, iyiyim ben, öyle hastane falan.
Yok. Pek iyi değil ya bu. Niye böyle bembeyazsın sen?
Baba Allah canımı alsın iyiyim.
Yok yok. Bir doktora gözükelim biz. Hadi. Tutun şunu. Ferdi. Arabayı hazırlayın. Doktor hanım.
İdris Bey.
Heh. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Doktor hanım, bu benim kızım. Evde düştü bayıldı. Ben açlıktan falan diye düşündüm ama biz bilemedik. Sana getirdik artık. Bir bak ona.
Tamamdır, ben ilgilenirim. İsim neydi ablacığım?
Saadet. Saadet. Ben iyiyim doktor hanım vallahi.
Yok yok.
Olsun, biz gene bir bakalım.
Buyurun müdürüm. Tamam. Hangi hastaneye? Sağ ol müdürüm. Efendim? Yok müdürüm, olur mu öyle şey? Benden yana hiç şüpheniz olmasın. Benim derdim onun hayatta kalması zaten müdürüm. Eyvallah. Sağ ol, sağ ol. Eyvallah. Kızım benim gitmem lazım. Doktorum sana emanet artık kızımız.
Baba ben iyiyim vallahi bak.
Yok yok. Olsun. Bir şey olursa beni ararsınız artık.
Ararım, hiç merak etmeyin İdris Bey.
Geçmiş olsun. Siz gelin.
Doktor hanım bırak beni gideyim vallahi iyiyim. Onun bilmediği bir şey var. Beni çok üzen ondan oldu.
Anladım. Olsun. Bize en azından bir tansiyonuna bakalım. Gel.